M F A sadece kimlik doğrulamanın güvenliğini arttırmakla kalmaz, aynı zamanda saldırı yüzeyini de daraltır. Özellikle credential stuffing, phishing ve man-in-the-middle attack saldırılarına karşı etkili bir koruma sağlar. Netsmart, P K I tabanlı akıllı kartlar, FIDO iki destekli donanımlar ve Mobile Push Notification'lı M F A çözümlerini kurumsal bir Identity Access Management altyapılarıyla entegre ederek uçtan uca güvenli erişim mimarileri kurar. M F A artık kullanıcı dostu bir güvenlik katmanı değil, regülasyonlara uyumun da vazgeçilmez bir parçasıdır. Bir müşterimizde yönetici hesabı e-posta phishing saldırısıyla ele geçirilmişti. Neyse ki M F A aktifti ve doğrulama için ikinci faktör gerektiğinden saldırı başarısız oldu. Eğer M F A uygulanmamış olsaydı tüm Active Directory erişimi riske girebilirdi. Biz M F A'yı sadece girişe değil, kritik işlem onaylarına da entegre ediyoruz.